Trabzonspor Kulübü Başkanı Ertuğrul Doğan, Trabzonspor'un kimliğini taşıdığını, o makamı taşıdığını, duygularını, kültürünü taşıdığını Coca-Cola reklamını reddetmesiyle gösterdi. Çünkü aynı hissiyatı duyduğunu söyleyen, tribünlerinde Free Filistin, yani Filistin'e özgürlük diyen Galatasaray'da, Fenerbahçe'de hiç düşünmeden hemen paranın üstüne atladılar. Trabzonspor Kulübü Başkanı Ertuğrul Doğan parayı hemen kenara koydu. Bize dedi yakışmaz. Müthiş. Her zaman olduğu gibi. Trabzonspor'un da kimliği nedir? Söylem ve eylemde tutarlılık. Trabzonspor Başkanı da söyleminde ve eyleminde tutarlı bir başkan. Başkanımızı yürekten kutluyorum. Beşiktaş'ın reddetme sebebi de başkanımızın aldığı kamuoyu desteğidir. Galatasaray'ın da bence Ertuğrul Doğan'ın reddinden sonra düşünmeye başladığı ve mecbur olarak bunu sponsorluktan çıkma. Hatta bence Fenerbahçe bile sponsorluktan çıkabilir. Ama bu noktada bu adımı atan, zor adımı atan Ertuğrul Doğan. Tam Trabzonspor kültürünü, kodlarını yansıtan bir adım, muhteşem bir adım. Başkanımızı tekrar tebrik ediyorum.